Filiz'in mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlere asla dağılmayan ve hamurlaşmayan nefis bir dolma tarifim var. Yeşil biber dolması yapıyoruz arkadaşlar. Tazecik yerli biberler çıktı. Bol bol yapıyoruz. Öncesinde biberleri iyice yıkadım ve suyunu süzdürdüm. Daha sonra gördüğünüz gibi baş kısımlarını alıyorum. Baş parmağımla hafif içeri iterek kolaylıkla sapları çıkıyor arkadaşlar. Bu yöntem inanılmaz pratik ve kolay. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim eğer denemediyseniz. Bakın ne kadar kolay bir şekilde çıktığını görüyorsunuz. O kadar aparat almanıza gerek yok. Bakın şöyle hafif bastırmanızı tavsiye ediyorum. Eğer sert bastırırsanız biberleri kırarsınız. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir ve ülke yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. 1 kilo dolmalık biber var burada arkadaşlar. 1 kilo kullandım. Ve geçelim iç harcını hazırlamaya. Burada 2 su bardağı pirinç var. Pirinçleri yıkadım, suyunu iyice süzdürdüm ve daha sonra yarım bağ maydanoz ilave ediyorum. İnce ince doğranmış yarım bağ maydanoz kullandım. 2 tane orta boy soğanı yine küp küp küçük küçük doğradım. 2 tane domates, büyükçe 2 domatesi rendeledim ve 1,5 yemek kaşığı salça ekliyorum. Kırmızı toz biber, tuz, karabiber ve kuru nane. Dolmamızın olmazsa olmazı kuru nane arkadaşlar. Kuru nane çok yakışıyor. 1 su bardağı da zeytinyağı ilave ediyorum. Ve şöyle elimle iyice yoğuruyorum. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve de sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize çok ama çok teşekkür ederim. İyice rengini, salça rengini her tarafa verinceye kadar karıştırdım. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve biberlerimi doldurmaya başlıyorum. Yazın en güzel yemeklerinden bir tanesidir dolma biber arkadaşlar. Çok da severim. Ben bugün fırınlayacağım. Hem pişireceğim ocakta, daha sonra da fırınlayacağım. Sizlerle de yapıyoruz.
Umarım videolarımı beğenip keyif ile de izliyorsunuzdur. Eğer sormak istediğiniz sorular varsa yorum kısmını yazarsanız sizlere oradan yardımcı olabilirim. Dolmalık biberin üzerine çok aşırı doldurmayın arkadaşlar. Şöyle hafif boşluk kalsın. Çünkü pirinçler şişeceği için hafif boşluk kalması yeterlidir. Aksi halde kabarıp taşar ve içerisindeki pirinçler de güzel pişmez. Bunlar önemli püf noktaları. Telefon çaldı. O sırada eldiveni çıkarttım. Şöyle bakın, kaşıkla da yapabilirsiniz. Ben kaşıkla da yapıyorum. Her türlü biberlerimi dolduruyorum. Evet, bütün biberleri doldurdum ve geçiyorum tencereye. Tencereye diziyorum arkadaşlar. Çok aşırı çukur bir tava değil ama gayet de güzel pişti. Çünkü bu tavayı neden kullandım? Çukur olmamasına rağmen fırınlayacağım için döküm tava, döküm tencere ve fırına da giriyor. Onun için kullandım. Şöyle üzerine hafif geçiyor gibi ama geçmiyor. Kapak gayet güzel kapandı. Evet, bu şekilde bütün biberlerimi dizdim. Yanına şöyle bol cacık nasıl güzel gidiyor anlatamam sizlere. Mutlaka bir de benim tarifimde deneyin. Evet, bu şekilde doldurdum. Üzerine domates ekliyorum. Mutlaka ister domates ister patates bu şekilde ekleyin ki pirinçler taşmasın pişerken. Eğer tariflerimi yapıyor, deniyor iseniz yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi unutmayın. Sizlerin görüşlerini çok merak ediyorum. Evet, bu şekilde domatesle kapadım. Ve salçalı sos yapıyorum. 1 yemek kaşığı salçayı 2 su bardağı sıcak su ile açtım. İçerisine biraz da sıvı yağ ekledim. Ve dolmalarımın üzerini gezdiriyorum. Aşırı çok fazla su eklemeyin. Aksi halde hamur gibi bir dolma olur. Çünkü sebzeler de suyunu salıyor. Bunu da göz önünde bulunduralım. Evet, gayet güzel bir şekilde pişti. Bakar mısınız? Çok da güzel oldu ve ben bunu direkt şu an fırına atacağım ve 15 dakikada bu şekilde kızarıncaya kadar pişirdim. Fırınlayınca inanılmaz lezzet ve koku veriyor arkadaşlar. Mutlaka biber dolmasını fırınlayın.
İç harcını dilerseniz kavrulmuş, dilerseniz çiğden yapın. Ama ben biber salçasını çoğunlukla çiğden yapıyorum. Çok arada böyle kavurarak yapıyorum. Ama hangisi lezzetli derseniz çiğden daha lezzetli oluyor. Şöyle yağından da aldım üzeri için. Evet, gerçekten harika, lezzetli mi lezzetli bir dolma biber tarifi verdim. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet, şifa olsun diyorum. Şöyle bölerek de görelim. Kesinlikle hamurlaşma yok. Gayet güzel, tam kıvamında pişmiş pirinçler. Fırınladığımız için de biberler çok lezzetli oluyor arkadaşlar. O çiğ kokusu gidiyor. Şöyle yakından da göstereyim. Bir güzel tarifimin daha yavaş yavaş sonuna doğru geliyorum. 4 tane yedim. İnanır mısınız? Şu an bu çekimi yaptıktan sonra bu tabağa 4 tanesini bitirdim. O kadar güzel olmuş. Beni buraya kadar izleyen değerli takipçilerime çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bomba gibi tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.